Soma'daki maden faciası sonrasında işleri bozulan esnafın kredi borçları bir yıl süreyle erteleniyor. Bunun için Halk Bankası'ndan kredi kullanan esnafın da altmış gün içinde başvuruda bulunması gerekiyor.
Manisa'nın Soma ve Kırkağaç ilçelerindeki esnaf ve sanatkarları kapsayan Bakanlar Kurulu kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre esnaf ve sanatkarlar kredi ve kefalet kooperatifleri kefaletiyle veya düşük faizli kredilerden doğan borçların vadesi on üç Mayıs iki bin on dörtten itibaren bir yıl içinde dolacak olanlar faizsiz olarak ertelenecek.
Bu tabii esnafımız için çok büyük bir rahatlama oldu. Daha önceden de KOBİ tarafından elli bin liralık faizsiz bir kredi açılmıştı. Bu da yine esnafımıza büyük bir rahatlama getirmişti.
Erteleme, Halk Bankası'ndan kredi kullanan esnafa rahat nefes aldıracak.
Memnunuz. Sonuçta bu kazada tüm esnaflar gibi herkes biz de etkilendik.
Esnaf için büyük faydası olacağını düşünüyoruz.
Ertelenen krediler nedeniyle bu kararın yayımı tarihinden itibaren müracaat süresi sonuna kadar, borcun ertelenmesi halinde ise erteleme süresi sonuna kadar takip işlemi başlatılmayacak.